Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişiyle bir aylık sürecimiz ne olacak? Bir ay içinde aşk hayatımda neler olacak diye bugün kartlara soruyor olacağız canlarım. Evet canlarım, benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Ve bu tarz konuların da devamını gelmesini istiyor ve bekliyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol yorum yapmayı unutmayın demek istiyorum. Şimdi canlarım, desteği ikiye böleceğim ve kartlara sorular soruyor olacağız. Tamam mıdır? Evet, şöyle gel bakalım. Eğer aklınızda birden fazla kişi varsa biri X kişi, biri Y kişi olarak da dinleyebilirsiniz. Eğer ben deste seçemiyorum diyorsanız da e, ikisini de dinleyebilirsiniz ve hangisi size uygun geliyorsa onu kabul edebilirsiniz. Bir numaraya kahverengi elmamı yerleştiriyorum. İki numarayı da böyle Nasrettin hocamızı da koyuyorum canlarım. Bir bakın bakalım, dediğim gibi hangisi çekiliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın demek istiyorum. Tamam mıdır? Evet. Ben çekildiğiniz varsayacağım. Hemen elmayla başlamak istiyorum. Sevgili kolektif enerji, sevgili takipçilerim. Çünkü dediğim gibi kanalda takipçi olmayanlara niyetli yorumlar açmıyorum. Tamamen bütün enerjilerim kanalın takipçisi olanlara. O yüzden hemen abone olun şu kısımda. Tamam mıdır? Evet, hadi bakalım başlayalım. Bir ay içinde aşk hayatınızda neler olacak? Aklınızdaki kişi neler olacak? Bize kartlar versin. Gel bakalım ne olacak? Güneş kartı gel güzel. Parası, para yedilisi ve kupa beşlisi. Bak diyor ki seni geçmişte aklındaki kişi bir adımla bir hamleyle ilgili hayal kırıklığına uğratmış ve hep, ve hep seni sabır enerjisine koymuş. Yani hep seni bekletmiş olduğunu görüyorum. Ve sen de şu enerjide olmuşsun. Yani bana karşı ne yaşattıysa, yani beni kırdığının farkına varsın, beni üzdüğünün farkına varsın diye de hep böyle bir beklemeye almışsın kendini diyor. Ama kart diyor ki yani o beklediğin o haber bir ay içinde geliyor. Hani o böyle içini e, huzura erdirecek o temiz pozitif haber yolda geliyor diyor. Hele ki bir ay içinde senin için söyleyebilirim. Devam edelim. Para kraliçesi, Değnek beşlisi, İmparatoriçe ve Hava Kraliçesi. Diyor ki ilişkiler bakımından neyi istiyorsun? Daha bunun net olarak farkındalığına ereceksin. Yani bana karşı kim ne söylemiş, kim ne yapmış umurumda değil. Ben ne istiyorum ve ben ne bekliyorum? Adeta ben değerliyim diye e, bir formda bulunacağım bizlere kartlarınız veriyor. Ve bununla beraber ben artık bana kimsenin haksızlık yapmasına izin vermeyeceğim. Ben bunu istiyorum veya ben bunu beklemiyorum. Yani ben daha böyle sınırlarımı, e, sınırlarımı, sınır, ay konuşamadım. Ben sınırlarımı daha açık ve net olarak belirledim ve haksızlığı götürmüyorum. Birincisi de daha çok olacağını bizlere veriyor. Ve geleceğe dair ne bekliyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Bunların daha böyle bir farkındalığı artıyor olacak söyleyebilirim. Devam edelim. Para sekizlisi, Kupa Kralı, Değnek yedilisi ve e, çark kartı. Bak diyor ki yani partnerin olur, aklındaki kişi olur, devrede sevgi, aşk, çaba olmasına rağmen belki sadece bir sevgi var. E, devreye engeller koymuş olduğunu bizlere veriyor ama engelleri kaldıracak olduğunu ve adeta bütün işler senin lehine işleyecek olduğunu ve bütün kozlar senin eline geçecek diyor. Peki bu sana geldiği vakit ne olacak? Yani sen buna güvenebilir misin diye bir soralım. Ego kartı, e, Azize, yani şeytan, Azize, para ikilisi ve değnek üçlüsü. Şimdi bak bana kart diyor ki zaten bu insan senin geçmiş vakitte ben bunu yapacağım deyip yapmamış. Sorumluluklarımı yerine getireceğim demiş, yapmamış veya duygularını sahiplenmemiş birisinden bize kartlar bahsediyor. Ve eğer sen buna bir daha şans verirsen senin sevgini hani şey eder, yani kötüye kullanır. Yani ne gibi e, sevgine layık şekilde davranmaz ve yine sana nankörlük etme enerjisi, koruyamamak ve sahiplenmemek enerjisinden bize kartlar bahsediyor. Tabii yine siz bilirsiniz söyleyebilirim. Ben şunu soracağım. Peki bir ay içinde sana karşı yaptıkları ne kadar peki bilincinde olacak, pişman olacak mı diye soralım. Kılıç sekizlisi, bunu da al- alalım geldi. Para altılısı, e, uyanış yani asılan adam ve kupası. Sana karşı hele ki konuşmadığı lafların farkında olacak. Yani ben bunları konuşmadım, ben bunları dillendirmedim. Kendimi geriye çektim ama söyleyeyim geleyim mantığı olacak bakın bu aklınızdaki kişi. Hele, hele ki konuşmadığı, kendini geriye çektiği konularla ilgili bir farkındalık görüyorum. Ve seni bu ay çok özleyecek oldu. Yani tabiri caizse senin bir aylık içinde sana karşı özleminin yoğunlaşmasını bizlere veriyor söyleyebilirim. Peki son kez ver bakalım. Kupa Kraliçesi, Değnek şövalyesi, güç kartı. Bakın canlarım ve kartlar diyor ki ve ölüm kartı. Şimdi bak siz canınızı sıkan olay ve insanları bir ay içinde tamamen sonlandırıyorsunuz. Bak tamamen bırakıyorsun, bak kartında verdiği gibi bak bırakıyorsun ya, aman ben bununla mı uğraşacağım ya, yani bu kişi için değer mi, bu kişi için, yani bu ilişki için değer mi deyip ve tamamen kendine odaklandığın, kendi iç dünyana, kendi gücüne, kendi kariyerine odaklandığın bir ay. Ve sen böyle yaptığın takdirde aklındaki kişi tabiri caizse peşinden gelecek olduğunu görüyorum. Yani hani şu bak tabiri caizse şu vardır. Bir şeyi ne zaman sonlandırırsak, bırakırsak anca o zaman bize gelir değil mi? Aynen ben bu figür için böyle görüyorum, söyleyebilirim. Ama bu ay bakın ben sürekli bu ay diyorum, ağız alışkanlığı. Bir ay içinde siz kendinizi şunu belirteceksiniz. Ben ne istiyorum? Ben neye layığım? Ve ben neler bekliyorum bir ilişkide veya bu hayattan ne istiyorum dediğinizi daha böyle bir kendinize yoğunlaştıracağınız bir aydan bize kartlarınız bahsediyor. Kolektif enerji için bahsedebilirim. Şimdi gelelim Nasrettin Hoca için kartlarımızı karmaya. Evet canlarım, benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan ya da mailden bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz. Ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz canlarım. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız ve bekliyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol da yorum yapmayı unutmayın demek istiyorum. Ve aynı zamanda bu kanalda sadece kanalın abonesine özel yorumlar yapılıyor. Eğer kanala abone değilseniz hemen şuradan da kanala abone olun demek istiyorum. Şimdi gel bakalım. Sevgili Nasrettin Hoca figürü bir ay içinde sizi neler bekliyor aşk hayatınızla ilgili? Ver bakalım. Aşk hayatı ilgili sizi neler bekliyor veya aklınızdaki kişi ilgili. Oo, yıkılan kule. Gel bakalım. Denge. Ha. Değnek sekizlisi. Canlarım dikkat. Gel bakayım. Ve para üçlüsü. Şimdi bakın bir fikir ayrılığı, uzlaşamamak, sen haklısın, ben haklıyım. Yani böyle ciddi anlamda denge bozucu konuşmalar olabilir. Ve e, böyle bir duygu patlaması, öfke patlaması olabilir ve, ve, ve canınız sıkılabilir dedi. Yani dengesizlik, denge problemlerinden bize kartlar bahsediyor ve her iki baskın çıkmak özelliğinden bize bahsediyor. Peki devam ed- edelim. Bu neyle ilgili? Ver bakalım. Kılıç ikilisi. Ha, anladım hayatım. Kupa yedilisi. Kıskançlıktan dolayı. Büyücü kartı.
Ve para onlusu. Eğer bakın bu kişi evliyse direktman sen evliliğine karşı nasılsın diye daha fazla bir merak içerisinde olduğunuz bir ay. Eğer evli değilse hayatında biri mi var be ve beni aldatıyor musun diye daha böyle bir yoğunlaştınız ve daha böyle bir e, etkileşimin aktif olduğu bir aydan bize kartlar bahsediyor ama aklınızdaki kişi bunu kabul etmeyecek olduğunu görüyorum ve sürekli devreye böyle bir baskınlık enerjisi söz konusu olduğunu bizlere veriyor. Peki bunu yap- yapacak mı diye soralım. Yani böyle bir şey olacak mı? Kupa dokuzlusu, para dokuzlusu, kılıç şövalyesi. Canlarım bakın böyle bir gündem var. Eğer Aziz kart. Eğer bu kişiyle evliyse evlilikle ilgili böyle bir telefon, bir mesaj, yani, yani böyle bir aktif bir dönemden bize kartlar bahsediyor. Eğer partnerin evli değilse bir flört, bir ilişki kapısı açık bu ay, temkinli olmanızda fayda var. Yani gözünüzü kulağınızı dört açın diyor. Eğer bu kişiyle birlikteyseniz söyleyebilirim. Eğer birlikte değilseniz böyle bir gündem görüyorum. Yani e, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ve biraz huzurunuz kaçabilir. Bu kişiden kaynaklı söyleyebilirim. Peki yeni aşk var mı diye soralım. Ben bu size direktmen sormak istiyorum. Para şu, hmm, prensi, kılıç onlusu, yeni aşk var. Ama sana kart diyor ki bak değnek altılısı, değnek kraliçesi ve kılıç ası. İlişkilere karşı genel tavrın güvensizlik olursa sen yeni bir ilişkiyi unut diyor. Ve şöyle bir enerji var. Sen bu kişinin işte yani sana karşı şu anlık yaşatmış olduklarını tamamen sıfırlaman lazım. Bak kılıç onlusu. Yani tamamen öldürmen gerekecek. Sana karşı bir e, hani hamle yapar mı durumunda o mu hani olmaman lazım ve içinde bir umudun olmaması da gerekiyor diyor kartlar. Çünkü eğer sen bu umudu barındırırsan bu yeni gelen kişiye de haksızlık yapmış olursun tabiri caizse. Ama yeni ilişki kapın e, hazır olduğunu bizlere veriyor ve bu kişiyle evlilik kapın dahi açık. Her şey sana bağlı. E, yeter ki sen herkesi bu kişiye bir tutmaman gerekiyor diyor. Peki sana bu kişi sonrası peki pişman olur mu? Yani bu ay için sana peki döner mi diye sorun pişman olup da. Sevgililer yani aşıklar kartı, yıldız kartı, değnek ikilisi ve kupa sekizlisi. Ben ne yaptım? Ben sana niye arkamı döndüm diyerekten ve sana karşı arkasını döndüğü için devreye ayrılık konusu yaptığı için kıymetini anlayacak olduğunu ve tabiri caizse yalvaracak olduğunu görüyorum. Bak net olarak ve boşluğa düşecek. Bakın bu kişi ben ne yaptım, ben ne ettim adeta böyle kafayı taşlara vuracak olduğunu bizlere veriyor. Yani burada bir e, yapacak olduğu bir hata sonrasında ben ne yaptım diyecek bu aklınızdaki kişi daha çok size söyleyebilirim. Peki ne olacak? Bana bunu ver bakın. Yani siz bunu peki güvenebilir misiniz daha sonra? Araba, imparator, Para şövalyesi ve kupa ikilisi. Bak eğer diyor ki sen bu kişiyi affetmek istersen yeniden bir şans olacağını, ama senin bu kişi çok fazla bir bakış açısı farklılığın var durumlara karşı, olaylara karşı çok fazla bir bakış açınızı farklılığınız var. Bundan dolayı çok can, can, e, canın sıkılır olduğunu görüyorum ve keyfin kaçar olduğunu bizlere veriyor. Yani memnun etmez seni. Yani hep böyle kendi bildiğini okur ve kendi bildiğini yapar. Ama senin için bak tek, tekrar belirteyim. Bir ay içinde yeni bir aşk görünüyor. Tabii sen istersen olarak sana söylemek istiyorum bu desteği içinde. Ay, evet canlarım. Benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Ve eğer bu kanalda e, bu tarz videoların devamını gelmesini bekliyorsanız ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol da yorum yapmayı unutmayın demek istiyorum. Tamam mıdır? Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.